Herkese merhabalar, Belgin Maviş kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dolar, dolar endeksi ve bunlarla ilgili gelişmeleri ve teknik seviyeleri paylaşacağım. Evet, yerli yatırımcının halihazırda dolara olan yönelişi devam ederken bununla birlikte Amerika tarafında önce 1.9 trilyon dolarlık paket, ardından da 2.5 trilyon dolarlık altyapı yatırımlarının açıklanmasıyla birlikte S&P tarafında 4000 tarihi rekorun kırıldığını ve bunun üzerindeki seyrin devam ettiğini gördük. Ama 1.72 seviyesinin altına gerilemeyen, gerilese bile bu seviyelerde tutunmayan, yeniden 1.72, 1.73.50 bandına çıkan ve bu durumun da dolar endeksiyle desteklendiği Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerindeki yükselişler gelişmekte olan para birimlerinin değer kaybına ya da baskı oluşturmaya devam ediyor. Özellikle TL tarafında baktığımızda gerek CDS'lerin halihazırdaki yüksek seyri, gerekse haber akışına baktığımızda hem iç gündemde hem de dış gündemdeki gelişmelerle birlikte dolar TL tarafında hareketli günler yaşıyoruz. 8 liranın altına geri çekilmeyi geçtiğimiz hafta içerisinde görmüştük. Ancak bu seviyelerde kalıcı olmadığını da gördük. Günlük bazda bugünün üzerinde baktığımızda şu anda 8.10.50 serbest piyasadaki hareketler %0.25 artışta, 8.08 en düşük, 8.13.50 en yüksek seviye. Haftalık bazda baktığımızda %1.50'lik bir değer artışı görüyorum ve haftalık bazda en düşük 7.97.75'i gördük ve 8.40.50 en yüksek gördüğümüz seviye. Demek ki 8.40 seviyesinde duramayan ama 8'in altında 7.98'de de dengelenemeyen bir dolar TL kuru karşımıza çıkıyor. Buradaki etken Amerikan 10 yıllıklarının 1.74'ün üzerindeki seyri ve dolar endeksinin de bunu destekler görünümü. An itibariyle her ne kadar dolar endeksi 92-93'lerde gözükse de halihazırdaki yüksek seyrini koruyor. 92 ve 92'nin altına gerilemeden piyasalarda suların durulmadığını görüyoruz. 92-94 seviyesinde dolar endeksi bugün en düşük 92-92'yi görmüş, en yüksekse 93-111'i görmüş ve haftalık bazda %0.24'lük artışta, çünkü haftalık bazda 93.43 en yüksek gördüğü seviye. Bu anlamda baktığımızda dolar endeksinde de doların değer kazandığını, euronun değer kaybettiğini görmekteyiz. Euro dolar paritesi her ne kadar euro dolar paritesine baktığımızda 1.1762'ler seviyesinde görsek de bu durum doların güçlü devamını engellemiyor. Yani euro tam istenildiği noktada değer kazanmış gözükmüyor bu anlamda baktığımızda. Bu açıdan özellikle destek noktaları olarak baktığımda birçok raporda da benim görüşlerimi teyit ediyor mu diye bakıyorum mutlaka. Euro dolar paritesinde an itibariyle 1.1761 görüyoruz. Bugünün desteğinde baktığımızda ise 1.1744 seviyesi var. İkinci destek noktamızsa 1.1655 seviyesi. Nerede direncimiz var? 1.18'in üzerinde, 1.18.20'de ve ikinci direnç noktamızda 1.1865 seviyesinde karşımıza çıkmakta. Bununla beraber dolar TL tarafına baktığımızda ise özellikle dolar TL'nin güçlü, yani doların güçlü, TL'nin ise zayıfladığı bu süreç içerisinde yukarı yönlü hareketlenmelerde 8.27 seviyesi önemli bir eşik değer. Geri çekilmelerde ise 8.05 önemli bir dönemeç. Ya bunun altına sarkar ve kapanışlar gerçekleşir, dolar TL tarafında bir dengeyi görürüz. Ya da bunun üzerinde kalırsa bir kez daha yukarı yönlü hareketlerde 8.27'yi görürüz. Peki 8.05 bu seviyenin altında kapanır ve geri çekilirse de bu bizi 7.93-7.95 bandına taşır ki şu anda piyasadaki fiyatlamalar normalleşmeye başladığında aslında bant aralığı dolar TL'de yeni bant aralığı 7.75 ile 7.95 arasında dengelenecek gibi gözükmekte. Ama küresel bazdaki bu değişim süreci devam ettikçe fiyatlamalar dolar TL tarafında doları güçlü kılmaya ne yazık ki devam ediyor. Bu açıdan baktığımızda portföylerde dolar taşınabilir mi? Eğer maliyetiniz daha düşükse evet. Ama haber akışına duyarlılık var mı? Var. Bu hafta içerisinde FED Başkanı Powell konuşacak mı? Evet, konuşacak. Farklı açıklamalar yapacak mı? Göreceğiz. Enflasyonla ilgili, süreçle ilgili açıklamalar ne yönde etkileyecek? Buna bakacağız tabii ki. Ve bununla beraber gram altın tarafındaki hareketlerde de 450'nin altı yeniden alım fırsatı veriyor. Hemen haftalık istatistiklerine baktığımızda da gram altın tarafında haftalık bazda %1.17'lik değer kazanımı var. 444 lira 75 kuruş en düşük gördüğü seviye, 459 lira ise en yüksek gördüğü seviye. Demek ki 450'nin altındaki geri çekilmeler 440, 430, 420 orta vade için yeniden alım fırsatı veren seviyeler olarak gözükmekte. Ve ben yine 2021 sonuna kadar dolardaki küresel bazdaki güçlü duruş devam ederse altın tarafında, gram altın tarafında da hareketlerin pozitif devam edeceğini ve portföylerde de gram altın bulunabileceğini düşünenlerdenim. Ve bu açıdan baktığımızda doların seyrini anlamak ve hisse senetleri tarafındaki baskıyı ya da pozisyonları alırken özellikle söylemiş olduğum bu seviyeler size rehberlik yapacaktır. 3 rehberimiz var bakacağımız.
Amerikan 10 yıllıkları, dolar endeksi, euro dolar paritesi, tüm bunlar doların seyrini belirleyecektir. Dolar niye hareketlendi aşağı veya yukarı? Hemen bunlarda bir değişim var mı yok mu? Buna bakabilirsiniz. Ama bunu hani siz yatırımcı olarak bir alım fırsatı olarak değerlendirmek istediğinizde banka üzerinden de aldığınızı varsayalım. Aradaki makas çok, alış ve satış arasındaki makas oldukça yüksek olduğu için bu sizin karlılığınızı düşürecektir. Dolayısıyla siz portföyümde döviz de olsun diyorsanız geri çekilmeler, düşüşler önemli olacaktır. Bir kez daha altını çizmek gerekirse 8.05 önemli bir eşik değerimiz olarak gözükmekte. Bu seviyenin altındaki kapanışlar bizi önce 8, daha sonrasında da 7.95 seviyesine taşıyabilir. 8.05'in üzerindeki kapanışlarda ise yukarıda 8.25, 8.27 önemli ikinci direnç noktası ve yine eşik değer olacaktır. Bunun üzerindeki kapanışlar da bizi 8.35-8.40 bandına doğru sürükleyebilir. Bu olumsuz senaryonun yaşanmaması noktasına baktığımızda ise küresel gelişmeler, açıklamalar önemli olacaktır. İçerideki gündemde Avrupa Birliği-Türkiye ilişkileri, Türkiye-Yunanistan ve bununla birlikte amiraller ve bunlarla ilgili haber akışları da yine gündemimizde olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bu konulara ilişkin olarak gelecek olan açıklamalar ve bu süreç içerisinde özellikle geçtiğimiz hafta Hazine ve Maliye Bakanı'nın yurt dışı büyükelçilerle yapmış olduğu görüşmeler, ekonomik ve hukuk reformları ile ilgili yaptığı açıklamalar sonrasına ve bu konuya ilişkin yansımalara da Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında değinir mi? Bunları da takip ediyor olacağız. Bu açıdan baktığımızda gelişmelerin yılın geri kalanını şekillendirebileceği önemli bir ay. İyimserlikleri fırsata dönüştürebilirsiniz ama pozisyon taşımak yerine karı gördüğünüzde satabileceğiniz bir piyasa olduğunu hatırlatalım. Riskinizin az, kazancınızın bol olacağı bir hafta dileğiyle şimdilik hoşça kalın.